Melek böyle mi karşılaşacaktık?
Maalesef.
Gelebilmene çok sevindim. Başımız sağ olsun.
Hadi girelim içeri.
Buyurun.
Merhaba. Hoş geldin.
Ablamla güzel gece çalışmışlar. Ondan sonra bir kadeh bir şey içmiş anladığım kadarıyla. Ondan sonra yürümeye çıkmış hava almak için. Nereye gitmiş biliyor musun? Gölet var ya, göletin oraya. Ne kadar sevdiğini biliyorsun orayı. Düşmüş adam orada iskeleden.
Çok iyi bilir yüzmeyi halbuki.
Anladığım kadarıyla düşerken başını vuruyor ve baygın düşüyor zaten suya. Doktor da diyor ki bilincini kaybetmiş ve hani boğulmuş.
Ah çok yazık.
Anne, sana hiç benzemiyormuş ha.
Fizikman benzemiyorlar da işte onların huyları aynı. İkisi de çok inat.
Çocuklar yorgun musunuz?
Biraz.
İsterseniz otelinize gidin, dinlenin. Yarın da yorucu bir gün olacak çünkü.
Aa, otel olur mu? Ben odalarını hazırlattım onların.
Ben daha rahat ederler diye düşündüm. Tamam o zaman.
Yok hayır, gerçekten zahmet olmasın. Ben zaten gelmeden önce otel ayarlamıştım.
Olur mu canım öyle şey? Burası sizin de eviniz sayılır. Ya istediğiniz kadar kalabilirsiniz burada. Yani
Teşekkür ederiz Ceylan ama zaten biz çok kalmayacağız. Cenazeden sonra hemen yarın gideceğiz.
Siz bilirsiniz.
Bu kim?
Cem.
Ailemizi tanıyalım anneciğim.
haklı, o da herkese soruyor tabii. Annemle babam onlar. Ben bir yaşındaydım. Onlar trafik kazasında vefat ettiler. Onları hiç göremedim, tanıyamadım ama ablam çok şanslı. Onlarla bir sürü anısı var onun.
Geliyorum ben şimdi.
Geliyorum ben de. Erkan gelmiş. Niye söylemiyorsun?
Ortam buz ha.
Ne bekliyordun? Cenaze evindeyiz.
Harbi mi diyorsun ya? Ben de biraz sonra böyle geline damat çıksın da erik dalı oynayalım diye bekliyordum.
Başlamayın gene.
Yalnız anne, yani şöyle bakıyorum da ya bu kadar servet, bu kadar para bir insan öz kızını reddedip arkadaşının kızına yapar mı ya? Aklım almıyor ya.
Cem, oğlum lütfen yorma beni artık yeter.
Nereye?
Bunu aldım, biraz elimi yüzümü yıkayacağım.
Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Bir şey mi dedim?
Baba ben masumum, yapma bana bunu ne olur.
Yazıklar olsun senin gibi evlat. Emeklerime yazık be. Namusuma iki paralık ettin.
Seni utandıracak bir şey yapmadım ben baba.
Defol, gözüm görmesin seni.
Yapma baba, gönderme beni lütfen.
Defol! Defol! Git, gözüm görmesin seni. Bundan sonra senin gibi evladım yok benim. Bundan sonra ne sen benim önüme ne ben senin önüne.